Evet, bu konseptin temel anlamı şu: Beş Denizler. Beş Denizler aslında Sade'nin çıkış noktası. Sade'nin çıkış noktası derken Beş Denizler aynı zamanda bu coğrafyada var olan gastronominin de temeli. Çünkü hepimiz aslında Orta Doğu'dan, Akdeniz'den ya da Balkanlardan mutfak olarak etkileniyoruz. Arkadaşlarımız, yani bilhassa bu işin sektörün içindeki arkadaşlarımız biliyor. Yıllardır da şunu tartışıyoruz aslında. Bizim mutfağımızın adı ne? Türk mutfağı diyebilir miyiz? Diyemiyoruz bazen. Yani Türk mutfağı etnik bir kimlik sonuç itibariyle. Türkiye mutfağı derseniz olmuyor çünkü 80 yıllık bir cumhuriyet, 90 yıllık işte 100'e doğru gidiyoruz bir cumhuriyetiz. Anadolu mutfağı derseniz yine olmuyor çünkü Anadolu belli bir bölgeyi aslında tutuyor. O yüzden biz kurarken dedik ki Beş Denizler Sofra. Niye? Biliyorsunuz Karadeniz, Hazar, Akdeniz, Ege, Marmara dediğiniz zaman aslında beş denizin çevresinde yaşayan toplulukların, coğrafyaların mutfağını Türkiye yapıyor. Türkiye aslında ne Balkanlı, şöyle tersi, Türkiye hem Balkanlı, hem Orta Doğulu, hem Kuzey Asyalı, bütün bunlarla iç içe bir mutfak yaşıyor. Biz de dedik ki bu akşam sevgili Deniz Hanım'dan rica ettik. Bu ülkelere bir göndermede bulunalım. Aslında ilginç şeyler deneyeceğiz, bildiğimiz şeyler yanında. Mesela şakşuka gelecek ama bizim bildiğimiz gibi şakşuka değil, biliyorsunuz şakşuka İsrail'e falan gittiğinizde, Libya'ya doğru gittiğinizde bambaşka bir şey olarak önünüze geliyor. Yani bizim menemenimiz önümüze şakşuka diye geliyor ama biraz daha güçlü bir menemen tabii. Ama isterseniz yavaş yavaş yemekleri hem görerek hem yiyerek üzerinde konuşursak daha keyifli olur.
Biliyorsunuz. Akdeniz ve Ege'nin de aynı şekilde meze kültürü, bunu söylememe gerek yok. Aslında neden bir coğrafya mutfağı olduğumuzun bir başka delili de meze ya da soğuk başlangıç her ne derseniz ya da antrenin bu bölgedeki yoğunluğuyla alakalı. İşte İspanyolların biliyorsunuz bu konudaki etkisini ya da Yunanistan'ın bu konudaki etkisi malum. Bizim de bundan etkilenmememiz şüphesiz olamazdı. O yüzden mezeyle başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Buyurun.
Şimdi evet, bu soğuk başlangıçlardan sonra
Önce bir soğuk başlangıcın adlarını lütfen.
Önce bunlar ne? Bunlar ne? Evet.
elbette yer elması kavurmamız var. Evet. Tekmil fava var. Muhammaramız var. Nar ekşisi, öyle tahin, ceviz, baharat karışımıyla. Maş fasulyesi var. Maş fasulyesi ve karnıkara karışık bir piyaz hazırladık. Ve zeytinyağlı kereviz var. Onu da kayısı ve portakal suyuyla tatlandırdık.
Başka bir soğuğumuz var mı?
Soğuklarımız yok.
Peki.
Soğuklarımız bu kadar.
Peki.
Arkasından devamında da ara sıcaklarımız olacak. Tuzlanmış dağ mantarıyla mücver hazırladım bugün size. Şakşuka yaptık. İşte Libya usulü.
Biraz önce söylediğim gibi ama klasik bir şakşukadan bahsetmiyoruz.
Bizim bildiğimiz menemen vari bir şey.
Tamam. Orta Doğu şakşuka.
Ama tabii baharatlarıyla biraz daha farklı bir hal alıyor bu şekliyle.
Yani bu aslında şimdi şakşuka diye geldi biliyorsunuz önümüze. Biz şakşuka deyince biliyorsunuz zeytinyağlı olarak düşünüyoruz. Ama İsrail'e mutlaka burada birçoğunuz gitmişsinizdir ya da Libya çevresine yol düşenler. Şakşuka çok farklı yapılıyor.
Kesinlikle.
Şakşuka sıcak bizim menemenin kimi zaman etli, kimi zaman yumurtalı, kimi zaman çok daha böyle dolu malzemelerle yapılmış hali.
Aynen öyle.
İşte dediğimiz gibi biz Beş Denizler mutfağı çerçevesinde bir konsept oluşturduğumuz için size biraz farklı bir şakşuka, soğutmayın lütfen.
Farklı şarkı.
Evet.
Ve bıldırcın yumurtalı.
Yani bıldırcın yumurtası hanımefendinin.
Delikanlı.
Öyle mi?
Ozan.
Muhteşem ya.
Şu kaşıktan
Evet, önemli bir yemek bu. Çünkü bizim Kars, Iğdır, Ardahan bölgesinde çokça kullanılan ama aslında İran Azerilerinin ya da Azerbaycan'da çokça bilinen bir yemek. Adı piti, diğer adı bozbaş. Yani Kars'a gittiğinizde adı piti, Iğdır'a gittiğinizde bozbaş olan çok enteresan bir yemektir. İçindekileri mutlaka Deniz Hanım daha detaylı anlatacak. Pişme tekniği o kupaların içinde pişiyor. Fırında, yani tencerede pişip onun içine koyma işi yok.
Yok.
Aslında orijinalinde şeyin tabağın altına bolca ekmek, aa, bravo. Üzerine biraz lapamsı görünecek belki ama yeme şeklini size anlatabilmek için biz de aynı şekilde vermeye çalışacağız. Evet. Göster.
Lavaş ister miyiz?
İsterim.
Evet. Yeter.
Ama onun hepsi bir porsiyon mu?
Bir porsiyon.
Evet.
Onu yarım yapamayız.
Dikkat üzerlerine dökme kimsenin. Evet.
İçinde kuzu eti var. İncik bölümünü kullandım ben.
İster.
Nohut. En önemli özelliği zerdeçal kullanılması tabii.
Ben sana yardım ederim.
Zerdeçal, kimyon.
Bir yemeği adabına göre yiyeceksin.
Bir parça da patates koydum. Aslında onu hani her ev hanımları daha çok koyarlarmış ki yemek bereketlensin diye.
Az koy. Tamam. Yeter. Yeter abi. Teşekkür ederim.
Ben çok az miktarda da olsa patates ekledim. Bunu aslında servis ederken şöyle yapıyorlar orada. Nohutunu eziyor çatalla.
Eziyor.
Yani önünüzde öyle servis ediliyor.
Doğru.
Altına o çok ince lavaşı döküyorlar. Üzerine de suyunu ve etini o şekilde tüketiyorsunuz.
Belki önemli değil.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Tabii. Bir tür tirit yani. Tirit çünkü biliyorsunuz aslında yaklaşık 1000-1500 yıllık bir yemek. O yüzden bölgeler arasında transfer olmuş olması çok olası. Bir özel aleti var. Altı geniş, üstü uzun bir şey, demir. Onu böyle ezerler. Biraz lapamsı. Ben öyle yemem. Onu söyleyeyim. Sevmem. Ben bu şekilde olması. Çünkü görünüşü bana çok şey gelmez. Sevimli gelmez onu.
Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
Ben bir rakı rica
Yanında da yine İran usulü aslında çilava benzeyen ama çilav değil.
Pilav değil.
Değil. Çünkü pirinç biliyorsunuz ne Yasemin ne de basmati. Bu klasik bir Türk pirinciyle yapılmıştır. Yani bizim meşhur nedir söyleyin?
Baldo.
Baldoyla. Ama içindeki üzümler yani meyveler nispeten İran'ı çağrıştıracak meyve şekeri var.
Şimdi adı ne? Oradan
İncirli hurma tatlısı. İçerisinde şeker katkısı yoktur. İncir ve hurmanın tadı var sadece, şekeri var.
Şekeri.
Bir de tereyağı ve kaymak var. Vişne sosuyla yanında hafifletiyorum, servis ediyorsunuz.
Bunun ılık mı yenmesi lazım, soğuk mu yenmesi?
Yok, soğuk.
Çok.
Soğuk.
Bu nedir?